Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu avokado yapımını göstereceğim. Şöyle. Ee, ben bunu yaptım. Ee, bunun için bize ne lazım? Kahverengi. Şöyle bir kahverengi ipim vardı. Şunlar da yine açıklı koyulu yeşil. Böyle çok tatlı bir şey oldu. Renk tonları güzel oldu bunun. Bunu ben böyle yaptım çantaya asılması için ama e, bu şey olursa şu şu tarz bir şey takıp da açılabilir. Şöyle takıp şunu da şuradan geçirerek şöyle çantaya daha rahat asılır diye düşündüm. Bunu böyle yaptım. Ee, bu bit yaptığımı da anahtarlığa takacağım. İsterseniz şuranın zincirini, şu zinciri daha ufak yapıp zincire şunu takıp şöyle bir anahtarlık da olur. Şimdi bunun yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim deyip önce bir tarafı sonra bir tarafı yapıyoruz. E, İkisinin yapma şekli de aynı. İçine de elyaf koydum. Şöyle birazcık da bize elyaf lazım. Şöyle bunu içine koyması koymak için. Şöyle sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı biliyorsunuz. Bilmiyorsanız şöyle basit bir halka. Şöyle bir çeviriyorum şöyle. Bakın, çevirip şöyle tutuyorum. Şurada ilk önce zincir tutsun diye bir tane zincir çekiyorum. Hemen yapmaya başlayacağım. bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı. altı defa batıyoruz. Böyle çanta süsü, e, kulaklık kabı olarak da içini boş bırakırsanız kulaklık kabı da olabilir. Biraz daha büyük ya da daha küçük de yapılabilir. O artık size kalmış. Şuradan ilk zincirden birleştiriyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapattım. Bu altı tane sık iğnemi kapattım. Şurada bir zincir çekiyorum. Her bir ilmeğe iki tane. Şöyle bir, iki.
Bir, iki. ikiye battık. Üçüne çift battık. Dördüncü ilmeğim çift battım. Dört. Beşinci ilmeğim çift battım. Altı tane çift battığımız zaman burası zaten on iki ilmek oluyor. Bu da sonuncu, altıncı ilmeğim. Çift battım ve on iki tane sık iğne elde ettim. on iki. Şimdi ben bunu bir sıra daha gideceğim. Bunu ilmeğimiz belli olsun diye şöyle küçük bir işaret şuraya bir şey koyacağım. Başladığımız yer belli olsun diye. Şimdi bir tek bir çift olarak öreceğim sıramı. Şu ilk yere şöyle bir tek, hemen yandakine çift batıyorum. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, hemen sıradaki ilmeğe aynı yere bir tane daha batarak çift batıyorum. Bir tek, bir çift. on iki ilmeğimiz vardı. Şimdi on sekiz ilmeğe ulaşacak. Bir tek, burası çift. Bir tek, bir çiftle bitmesi gerekiyor. Çünkü bir tekle başladık, çiftle bitecek. Bir çift. Şimdi sıramı tamamladım. Şöyle bu başladığımız yere batıp yeşil ipime geçeceğim. Şu açık yeşil tarafını yapacağım. Açık renkte daha iyi görünür. Koyu rengi de siz bunun aynısı gibi yaparsınız. Şöyle. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Bir, iki tek, bir çift. Bir, iki tek, bir çift.
Bir, iki tek, bir çift. Bir, iki, bunu çift batıyorum. Tek battım. Yine tek battım. Bunu çift batıyorum. Bir, iki tek, bir çifte bitmesi gerekiyordu. Bir çift batarak sıramızı tamamlıyoruz. Buraya da çift. Şimdi yeni sıraya geçiyorum. Ee, bir, şuraya yine bir işaretimi koyacağım ben. Bir, iki, üç tek, yandaki sıradaki ilmeği aynı yere bir tane batarak çift batmış oluyorum. Bir, iki, üç tek, bir, üç tek, bir çift. Bir, iki, üç tek, bir çift batıyorum. Bir, iki, üç tek, bir çift batıyorum. Bir, iki ve üç. Bir çift batıyorum. Bir, iki, üç tek, bir çift batarak da bitiriyoruz. Sıramızı tamamladık. Bir çift battım, başladığım yere geldim. <clears throat> Şimdi hemen dördüncü dört batıp dört tek, bir, iki, üç, dört tek, bir çift.
bir, bir, iki, üç, dört, dört tek, bir çift, bir, iki, üç, dört tek, bir çift, bir, iki, üç, dört tek, bir çift, bir, iki, üç, dört tek, bir çift, iki, dört tek, bir çift yaparak tamamlıyoruz. Şimdi beş tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tek, bir çift, bir, iki, üç, dört, beş tek, bir çift. altı tek bir tek, altı tek bir çift sıramı da tamamladım. Yani şu yeşilin bir, iki, üç, dört, beş sıra yapmış olduk. Evet, beş sıra. Şimdi bunu şu fazlalık şu kısmını yapacağız. iki, şu ilmeğin bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. Şuraya bir ilmek daha batıyorum.
on. Aynı yere battım son ilmeğimi. Şimdi döndüm. Şu bir taneye atlayıp şuna batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz battım. Şimdi döndüm. Yine döndüm. Dibine batmıyorum. Bir ileridekine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz battım. Yine döndüm. Döndüğüm zaman bu buraya batmıyorum. Şuraya bir ilerisine batıyorum. dört, beş, altı ve yedi. Yine baştakini atlayıp yandakine batıyorum. Burası bir bir azalıyor. üç, dört, beş tane kaldı. dört. <clears throat> Şöyle bakın, dört ilmeğim kaldı burada. Ee, şimdi bunu şu aşağı doğru ineceğim. Şöyle bir sıra dolanacağız. iki, üç, dört, şura beş, şu dibine de altı ile de şuraya ineceğiz. altı. Şimdi örmeye devam ediyoruz sık iğnemizi. Her birine bir tane yaparak.
Yani e, bir tanesini hemen yaptım. Bunun diğer parçası aynı olacak. Sadece kahverengiden sonra bu diğer e, koyu yeşili yapacağız. Böyle bir sırada dolanacağız etrafını. Eğer bunu biraz daha büyütmek istiyorsanız burayı iki sıra dolanın. Ya da elinizden, ipinizden daha küçük olduysa sizinki. Şunu çıkarayım artık. Onunla işimiz kalmadı. Şeklimiz bu oldu. Böyle. üç, dört, beş, altı, altı batmada buraya çıkıyorum ya da iniyorum aşağı. Şurayı da tekrar bir defa daha örüp şurada bitiriyorum. Şöyle. Bu bitti. Bu parçam böyle. Şimdi bunu keseceğim. Biz eklemesini diğer koyu yeşille yapacağız. Şunun ucunu da içine al, iç tarafına alıp şu uçlar kalsın, sıkıntı yok. Kahverengimi kesmemişim. Şöyle. Böyle birinci parçamı yaptım. Şimdi aynısının şu tarafını yapacağız. Hemen yine sihirli halkayla başlıyoruz. Bir zincir, dört, beş. Bunun aynısını yapıp eklemesini göstereceğim.
Bu koyu yeşil yerimi de bitirdim. Şimdi bunları ekleyeceğiz. Ama ben bunu eklemeden buna göz yapacağım. Bunu yapmamıştım. Bunu ister yapın böyle, yapmayın, sade olsun. İsterseniz de yapın. Yapmak isterseniz eğer nasıl yapacağınızı göstereyim. Şöyle biraz siyah ip, birazcık siyah ip takayım iğneme. Şöyle. Ee, şöyle eklemeden yaparsak daha rahat yapacağız. Ee, şunu neresi uygunsa şöyle ayarlayacaksınız. Bir buraya, şuradan başlayacağım ben. Şöyle bir defa daha yapacağım. İçine gitmesin, biraz belirgin olsun diye. Şöyle. Şuraya da bir tane göz yapalım. Siz bunu küçük küçük siyah boncuğunuz varsa boncuk da dikebilirsiniz. Şöyle dolayarak şu şekilde yapabilirsiniz. Öyle gözüm oldu. Şimdi şuraya bir düğüm atıp bunu keseceğim. Şöyle. Şu kırmızı ipimi takıp bir katı geçti. Şöyle kırmızı ipimi de taktım.
Şöyle dudağını da şuradan kırmızıyı şöyle gözünü burnunu ortalayarak şöyle en uygun yere yaptım. Böyle bir şekilde bunu da şunu da bir düğümleyelim. Böyle. Yani isterseniz böyle sade yaparsınız, isterseniz de şöyle. Şimdi bu arka tarafını da bitirdim. Koyu yeşil olan yeri. Şimdi bunları birleştirmesi kaldı. Şimdi böyle ikisinin de düz tarafı şöyle dışa bakarak şunları bir tutuyorum. Şuradan battım. Şu ilmeğimi şöyle geçiriyorum. Buradan bir tane, şu karşıdan da bir tane alarak böyle. Buradan bir, karşıdan da bir tane alarak böyle. Böyle bir buradan bir karşıdan alarak bu şekilde eklememeye devam ediyorum. Birleştiriyoruz. İki parçayı birbirine birleştirip bitireceğiz. Bu şekilde. Şimdi şöyle birazcık yeri kaldı. Şöyle ben geldim buraya kadar. Şu kadar bir boşluğu kaldı. Şimdi elyafımızı koyacağız. Şöyle birazcık elyaf koyacağım. Şöyle yeterli sanırım. Şimdi bu kalan yerini kapatacağım.
Yine bir buradan bir karşıdan sık iğne yaparak örmeye devam ediyoruz. Şöyle çok az kaldı. Bir de karşıdan. Şimdi bitti. Bir de en son şuraya batayım. Bitti. Şöyle bunu ortaya gelmek için şuraya bir tane batacağım. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Şu anahtarlığımı ee, şöyle yapayım. altı tane değil de üç tane zincir çektim. Anahtarlığımı şuraya takacağım. Şöyle bir, iki, üç zincir de çekip e, şuraya zincire taktım, örmüş oldum. Bunu da şuraya birleştireceğim. Şöyle. Şimdi bunu da bitiriyoruz. Böyle ister anahtarlık olarak kullanın, ister çantanıza süs olarak. Şu ucumuzu da şurada kaybedeceğiz. Şöyle bir yerden daha geçireyim. Bu yeşil tarafı biraz ipi inceydi, daha sık olmuş. Zor batılıyor. Şu uçta görünmesin. Şöyle bakın. Böyle oldu. Bu da böyle oldu.
Böyle. Bundan sonraki videomda şey yapacağım. Mantar. Bu da yine anahtarlık da olur. Çanta süsü de olur. Bunu yapacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.